Merhaba arkadaşlar. Bugün yetenek uzun bir aradan sonra yetenek istemeyen kart serisine geri dönüyorum. Bugünkü kartımız elektro dev. Bu kendi yaptığım bir elektro dev destesi. Hadi maçlara geçelim. Arkadaşlar maç buldum. Bence bu Clash Royale bitti. Dersen kayışı bir şey diyeceğim. Ama gerçeği söyleyeceğim. Bu oyunu oynayan bence kimse kalmadı. Yani çok nadir. YouTuber'lar bile bıraktı zaten. Çok az izleniyor. Aynı Lega abimin dediği gibi Clash Royale bitti. Hani bitti. Direkt bitti. Yeni doğru düzgün bir şey yok. Sanırım gelecek şey parti sezonu olabilir. Tek bildiğim şey o. Hmm, şimdi öyle. Şöyle ben bir bomba kulesi atıyorum. Tamamdır, adam toksikliğe başladı. Toksikliğe cevabımız her zaman toksikliktir. Niye bu kadar ruhsuzsun dersen daha yeni yüzümü yıkadım arkadaşlar. Otomatik bir kendime gelemedim biraz. Tamamdır, adam gay. Şimdi gay dedim diye de e, sarı dolar yiyebilirim. Ama olsun, zaten para kazanmıyorum. Tamam. Adam şimdiden toksikliğini başladı. Şöyle zehirle bari hasar verelim. Şu an adamı sanki biraz daha anti gibiyiz. Elektro ejderhamız var. Tamam. İyi bir hareket. Adam destemize biraz anti. Şimdi. Adam oduncu ve balon atacak. Belli. Aynen. Başlıyoruz. Ve evet, adam iyi tutturdu yine. Her zamanki gibi. O kuleyi kaybettik. Şaşırılmayacak gibi. Ama olsun. Yine olsun. Mezarlığımı basıyorum ben burada. Ne olursa olsun. Bari bir işe yarıyor. Aha. Oluyor lan. Harbiden oluyor. Oluyor arkadaşlar. Ve evet. Dediği gibi iyi oyundu. Bari sonlarda toksiklik yapmadı. Kötü oynadığımı kabul ediyorum. Uzun süre zaten oynamadım. İyi oyundu şöyle. Toksiklik yapmayalım.
Kötü maçta. Şimdi de bir sonraki maça da geçelim. Arkadaşlar bu sefer parti modunda girdim. Evet. Bakın daha deminki shortsumdaki gibi adam da beleş şeyi almış. Şimdi başlayalım. Tamam. Bu desteği aldım. Parti moduna gelmişti bu. Alayım dedim. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Kule atamayız. Evet. Hepsi ortak seviye geliyor düşündüğüm gibi. Şöyle bir çarpma atalım bari, bir şeyimiz olsun. Tamam. Bu çok iyi oldu işte arkadaşlar. Çünkü bir dakika, adam A F K mı ya? Yani yok. Tamamdır, bir an adam A F K niyetini düşündüm de değilmiş. Tamamdır, burada inan zehiri yanlış yere attım. Zehiri yanlış yere attım. Tamamdır, aptalca bir şeydi. Ve evet, elektro devimiz oraya ulaşmayı başardı. Videodaki videonun başındaki gibi elektro dev her zamanki gibi yetenek istemeyen bir kart. Ama eskisi kadar kötü değil. Tamam. Adam her şekilde kazandı arkadaşlar şu an. Evet, kazandı. Şu an yenmemizin mümkün yoktur. Domuzcuklar bu desteğe anti. Aslında kötü bir desteyle zamanında yapmıştım. Şimdi yeni destede yapmayı üşendim doğru söylerse. Kolay tamamen bu. Hmm. Barbar kulübesi. Tamam, şöyle elektro dev. Oo yok, yenildik. Mümkün değil yenmemiz. Tamamdır. Şöyle sinirlenelim. Tamam, çok iyi. Mezarlık. Mezarlığa şöyle. Tamam. Bomba kulesi. Zehiri elimde bekletiyorum ki şu anlık. Ne olur ne? <gasps> Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Şuradaki domuzu unuttuğum için kaybettim ya. Olsun. Bu videodan bu kadardı. Her zamanki gibi bir maç kazanamadım.